Akıntısı zamanında olmuş ama artık akıntı bitmiş. Yatkın, çok ileri yaş grubu. Bu yaş grubu sık görülüyor. Özellikle enfeksiyon okul ortamında daha hızlı. Kış aylarında, mevsim geçişlerinde biz bu orta kulak iltihaplarını, dış kulak yolu enfeksiyonlarını çok sık rastlamaktayız. Şu anda kış mevsiminin içerisine girmiş bulunmaktayız. Soğuk havalar geldi. En çok bize başvuran hastalar ya da işte KBB hekimine gittikten sonra en çok yakınmalar daha çok çocuk hastalarımızda ve diğer yetişkin bireylerde de orta kulak iltihaplanmaları ve bu enfeksiyonlar çok fazla geliyor şu anda. Mevsim geçişlerinde buna nasıl dikkat etmeliyiz? Ne gibi önlemler almalıyız özellikle çocuklarda? Bununla ilgili aileleri bilinçlendirmemiz gerekiyor. Hem bizler hem de kulak burun boğaz hekimleri. Şu anda en yaygın gördüğümüz orta kulak enfeksiyonları. Çünkü çocuklar hem okul çağı çocuklar çok fazla enfeksiyonun bir arada bulunduğu, gribal enfeksiyonların birbirine çok hızlı bulaştığı bir dönemdeyiz ve daha çok çocuklar bu orta kulak enfeksiyonlarını sık geçirdiğinde yoğun bir antibiyotik kullanma sürecine geçiyorlar. Biz problemin aslında kaynağına bakmalıyız. Kulak burun boğaz hekiminden tanı alan ve bize başvuran hastalarda en sık gördüğümüz kulakta bir akıntı durumu ya da bir tıkanıklık durumu. Özellikle östaki borusuyla orta kulak boşluğunda bir bağlantı olduğundan dolayı çocuklarda ve yetişkinlerde orta kulak enfeksiyonları enfeksiyon olduğu müddetçe o iltihaplanma dış kulak yoluna ya akıyor ya da orada orta kulakta bir sıvı birikinmesine sebep oluyor. Bu sıvı birikintisi dışarıdan kulakta bir ağrı ya da bir enfeksiyondan dolayı yoğun bir kulak ağrısına sebebiyet verebiliyor. Burada antibiyotik kullanımı o dönem için bir tedavi yöntemi olabilir. Ama uzun vadede çok sık orta kulak enfeksiyonu geçiren çocuk hastalarımızda hani antibiyotik o dönem için kısa bir çözüm oluyor. Uzun vadede bizim bu çocukların antibiyotik de çünkü her zaman kullanılması uygun olmayan bir tedavi yöntemi. Çocukların ya da yetişkinlerin işitme durumlarının da takip edilmesi hem biz odyologlar tarafından hem de kulak burun boğaz hekimleri tarafından koordine bir şekilde tedavi yöntemi uygulanması gerekiyor. İşitme değerlendirmesinin komplike yapılması gerekiyor. Çünkü orta kulakta sıvı birikimi gerçekten basit gibi görünse de uzun vadede bize ciddi sıkıntılar yaşatabiliyor. O orta kulaktaki biriken sıvı dışarıya atılamadığı durumda hastada uzun vadede işitme kaybına sebebiyet verebiliyor. Önlem alınmazsa erken dönemde farklı hastalıkları tetikleyebiliyor. Özellikle orta kulak iç kulakla bağlantılı olduğundan dolayı uzun dönemli enfeksiyon durumlarında iç kulağı da etkileyebiliyor. İç kulakta biliyorsunuz oradaki sıvılar ve otolit dediğimiz taşlar olması gerektiği yerde olmazsa hastada uzun dönemde vertigo gibi, dizziness gibi baş dönmesi çok yaygın görülebiliyor. Hepsi aslında birbirine bağlı bir zincir. Erken dönemde müdahale edilirse hani doğru bir tedavi yöntemiyle biz bununla başa çıkabiliriz aslında. Biz kulak çöpünü aslında genel anlamda çok fazla tavsiye etmiyoruz. Kullanımı doğru yapılamadığı için. Halk arasında işte ben kulağımı temizliyorum ama doğru mu temizliyorum çok da emin değilim. Kendi bakımıma önem verdiğim için bunu sürekli kullanıyorum. Bazılarında hissiyat olarak temiz hissetmediği için de bunu düzenli kullanan kişiler mevcut. Biz buraya gelen, bize başvuran tüm hastalarımıza Hani hastamız olsun veya olmasın mutlaka doğru kullanımı gösteriyoruz. Çünkü kulak çöpü yanlış kullanımda kulak zarını delmeye kadar risk boyutunda olabiliyor. Çünkü orta kulak ve dış kulak yoluna kadar orada kulak zarı bizim için bir bariyer. Eğer kulak zarına kadar hasta kulağını temizlerken kulak çöpünü çok ileriye ittirirse kulak zarını delebilir. Ve kulak zarı delindikten sonra zaten geriye dönüşü biraz zor olabiliyor. Çok büyük perforasyonlarda, kulak zarı delinmelerinde ameliyata kadar gidebilir bu. Eğer zarın delinme boyutu büyük ise. Kulak çöpünü doğru kullanmalıyız. Kulak çöpünü kullanmaya sebebiyet veren kulakta tıkanıklık, bizim buşon dediğimiz, halk arasında da kulak kiri olarak bilinen kulak temizliğine nasıl dikkat edebiliriz? Burada sizin bahsettiğiniz kulakta akıntı varsa ya da kulak zarında herhangi bir sebepten dolayı bir delinme, akıntı mevcut ise bu akıntının dönemsel periyotlarda minimum 6 ayda bir kulak burun boğaz hekimine başvurmaları gerekir hastaların. Çünkü kulak tıkandığı zaman bu kulak kiri, buşon orada bir bariyer görevi yapıyor ve kulak kiri orada dönemsel periyotlarla temizlenmezse işitme kaybına sebebiyet verebiliyor. Zardaki akıntı boyutu arttıkça işitme kaybı da artabilir veya oluşabilir. İşitme kaybından ziyade de tabii ki hijyenik açıdan da kulak temizliğine dikkat etmemiz gerekiyor. Kulak çöpünden ziyade daha profesyonel bir temizliğe gidilebilir. En erken dönemde, çünkü orada bir iltihap veya enfeksiyon durumu var ise gribal enfeksiyon dönemindedir bu hasta. Detaylı bir anamnez alınabilir. Kulak burun boğaz hekimine yönlendirilebilir ya da bizler tarafından bir genel değerlendirme ya da bir ölçüm yapılabilir. Zaten otoskopik muayeneyi biz bu yüzden ilk önce yapmamız gerekiyor. Kulak zarını görmemiz gerekiyor. Kulak zarının önünde bunlara sebebiyet veren bir buşon var mı? Ya da farklı bir enfeksiyon, mantar, akıntı var mı? Buna bakmamız gerekiyor. Bu aşamaları dikkatli bir şekilde atlamazsak sonuca ve çözüme ulaşabiliriz.